İnsanlar düşlerini gerçekleştirmek için yollara düşerler.
Bazıları da kötü yola düşerler.
Eğer bir gün düşenlerin mekanına yolunuz düşerse...
Düşenin dostu olmaz deyişini bir daha düşünün.
Breh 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 breh. Ne işim var lan bu yaştan sonra benim burada? Canım girmek için gelmedim ki. Hakikaten de öyle bir bakayım dedim. Ne var bunda? Ulan ya tanıdık biri görürse? Bir şey olmaz, sonum olur. Aslında ne olacak lan? İnsanın yaşı bilmem kaçsa şöyle gezmek için bile olsa gelemez mi? Gelemez demek ki bu kadar korkuyorum. Hem tanıdık birine rastlarsam erken davranıp ilk ben diyeceğim. Ne arıyorsun lan burada? He? Yaşından başından utan diye. Bırak utana ne olsun? Şöyle bir bakıp çıkayım. Bu korkuyla bu iş yürümez. İnşallah başıma bir şey gelmez. Olamaz.
Haklısın abi, dünyanın parasını istiyorlar.
Bu bizim 3 numaradaki Şükriye Hanım. Benzetmiş olmalıyım. Hayır o. Hayda yanındaki de 7 numaradaki Nesrin Hanım. Ne oluyor lan? Ne işi var bunların burada? Hayda kapıcının karısı da burada.
Şu karı da fena değil abi ha.
Hangisi?
Şu ortadaki canım.
Şükriye Hanım kastediyor. Ben de bir kötülüğünü görmedim.
Sen gelsene kocacığım. Aa, kırıyorsun ama beni.
Ender Bey mi burada lan yoksa?
Ender Bey kim abi?
Yok yok bir şey yok.
Ay iyi bari sen gel. Ay yok mu içinizde bana kocacığım olacak? Kalıbınıza tüküreyim sizi. <laughs>
En önde de benim. Bok vardı gelecek. Yok kendim kaşındım abi. Ulan ne kadar da kendi halinde bilirdim onları. Yok abi kimin ne olduğu hiç belli olmuyor. Allah'ım bu ses.
İçeride çıtırlarım var.
Üçüncü kısımdan kısım şefi Fahrettin Bey. Kaşındın oğlum Recai. Ne güzel sakin bir hayatın vardı. Dünyadan bir haber yaşayıp gidiyordun. Kaşındın. Müstahaktır sana. Allah senin cezanı versin salak Recai.
Abla tamam, tostunu söyledim, geliyor biraz sonra.
Recai!
Al işte bir tanıdık daha. Aa! <laughs> Ali Rıza Bey, sizinle karşılaşmak ne büyük zevk.
Nasılsın azizim, bu ne tesadüf?
Aksi tesadüf. Hadi beni bırakın da siz burada olmaya utanmıyor musunuz? Ayıp değil mi?
Gelsene tatlım.
Canım ayıp mayıp, iş yok güç yok. Getirdim buraya bıraktım. Daha iyi bir iş bulunca çekip alacağım tabii.
Kimi?
Benim kızı. Kız gel bakayım buraya.
Ya baba ya, içerideki adam.
Bırak şimdi, bak bakayım Recai amcana. Öp bakayım elini.
Berhudar ol çocuğum.
Bugün buraya yazdırdım, buraya çalışmaya getirdim. Daha iyi bir iş bulunca alacağım mutlaka. İlk günüydü bugün, heyecandan koştu eve geldi. Tuttum kulağından geri getirdim.
Ya baba içerideki adamlar çok kötü bakıyorlar ya.
Baksınlar yavrum, bir tek sen misin? Bak bir sürü cici cici iş arkadaşlarım var. Havalı Deniz, Azgın Melahat, Lale, Jale.
Ama alışana kadar sen de kalsan.
Öf, hadi gireyim bari. Evladım var mı? Derdim var Recai Bey. Hadi bana müsaade. Bana bak, bekleriz. Her türlü bekleriz. Gel yani.
Vay anasına.
Ya bırak kardeşim geçeyim ya. Biliyorum, bana yalan söylemeyin. Hatice burada.
Hayır, burada Hatice diye birisi yok. Giremezsin içeri.
Ya burada diyorum sana ya.
Hayır.
Ya ne diyor bu adam ya?
Ya Hatice diye tutturmuş, yok diyorum anlamıyor.
Yok öyle birisi babacığım burada ya. Nereden çıkarıyor?
Ne oluyor lan burada, ne oluyor?
Hatice diye birini soruyor, biz de yok diyoruz ya.
Ne diye yok diyorsunuz? Niye yalan söylüyorsunuz? Hatice burada çalışıyor anam, gir içeri sen hadi. Hadi gir.
Ha, ya ne yaptın sen, kardeşi falandır, vurur kadını.
Kardeş olduğu doğru da neden vursun anam? Hangi devirde yaşıyorsun sen ha?
Hadi eyvallah.
Güle güle kocacığım, güle güle aslansın sen. <laughs> Ağabey, <laughs> geç otur şöyle.
Hatice.
Koyda ne var ne çok?
Vallahi herkes iyidir bacıcan. Köyde yaramaz bir durum yok. Herkesin sana mahsus selam var.
Aleykümselam.
<laughs> Bak sana ne getirdim. Köyden çökelek getirdim. Ha, ha tereyağı da var.
Aa, deli misin sen? Tereyağı mereyağı yiyemem. Kilolarıma dikkat etmek zorundayım. Ver bakalım şunu şöyle koyalım. Kapıcının karısına veririm ben.
Biliyor musun ben bugün köye döneceğim. İş güç çok.
He, öyle mi?
He. Hatice biraz para versene. Babam öküz alacak da.
Öküzleri de hiç bitmez. Al bakalım.
Sağ ol.
Ulan ne hale gelmiş ülke böyle be. Ben kendi kabuğumda hiçbir şeyin farkında değilmişim. İffet namus tamam da hepsinden önce ekmek derdi almış götürmüş milleti be.